Deli adayı belirleyeceğiz. En çok alkış alan kişi deli adayı olacak. Burada bir deliliğini yapacak. Deli raporunu vereceğiz ve programımızı bitireceğiz. Şimdi sıra sıra Çıplak Ahmet olsun diyenler, Delikçi Yıldız olsun diyenler, Sapık Uğur olsun diyenler, İş çama, çamaşırcı Ebru olsun diyenler, Eşcinsel Anıl olsun diyenler. Tamam, ben ikiniz arasında kaldım. Tekrardan ikinizi oylatacağım. Sapık Uğur olsun diyenler, Çamaşırcı Ebru olsun diyenler. İkiniz de aldınız deli raporunu, gelin. İkiniz birden gelin. Şimdi bunlar bir delilik yapması gerekiyor. Bana bir fikir vermeniz gerekiyor burada. Fikir ne yapsın bunlar? Ya doğru cesaretlik oynuyorsunuz ya. Bir de düşünün ki burada her şey serbest. Söyleyin ne yapalım?
İçirecek beni götürecek.
Tamam, içki içki. Bunu aldık, tamam bakalım. Sen soyunsunlar diyeceksin, tamam. Sana söz hakkı vermedik ya. Ay tatlım. Neyse ver bakayım. Ne yapsınlar sen söyle kız. Hadi.
Tişörtü çıkarıp böyle bağlasınlar belini, ondan sonra oynasınlar.
Mezdeke oynasınlar.
Aynen.
Anlaştık. Sen de aynı şekilde. Tamam o zaman şöyle yapalım. Şimdi eski sevgilisini, sevgilisini arayacak, tamam mı? Sen onun sevgilisinin yanında içmişsin, sarhoş bir kadın rolü yapacaksın.
Benimki açmaz ki, uçuştu ama ya.
Pilot mu?
Evet.
Ya cidden çok ucuza veriyoruz biletleri ya. Cidden çok ucuz biletler ya.
Olsa gelecekti o da.
Hadi be.
Evet.
Geleceğiniz zaman haber verin de fiyatta değişiklik yapalım biz. <laughs> Sevgilini arayamıyorsun.
Arayamam.
Mezdeke yaparak şurada gidin geçin birkaç kişiyi çevirin. Eşcinsel numarası yap sen.
<laughs> Yok artık.
Tam birisine çıkma teklifi edeceksin. Kocaman alkış, bir motivasyon alkışı.
Dayak yemeyiz inşallah.
<laughs> Umarım yersiniz.
<laughs>
<laughs> Bunları hemen çevirin söyleyin.
Abi ona da gitmem be.
Hadi hadi yaparsın.
Merhaba.
<laughs> Pardon.
Evet.
Ya benim ama benim çamaşırımı falan çıkarmam lazım.
Benim de evet.
Güzel. İyi bir cesaret. Kocaman alkış. Güzel, aferin.